Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Umarım her şey güzel gidiyordur. Her şey gönlünüzce olsun diyerekten güzel dileklerimizi vererekten başlayalım dedik. Dünkü vermiş olduğumuz kuponumuz kazanmıştır. Oynayan ve değerlendiren arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Günün bahislerine gelirsek bugün futbol bahisleri yok arkadaşlar. Yani ara milli takım araları olduğu için yani değere alınacak bence futbolda pek fazla bir bahis seçeneği yok. Değerlendiren arkadaşlar varsa da biraz fazla şanslı olmaları lazım. Çünkü neden diye sorarsanız üçlü kombin yapmanız lazım. Tek, gerçi bazen Maçkolik genelde tekli bahis açmaya başladı ama onların saatini tutturabilmekte yani zor arkadaşlar. Yani bu aralar biraz bahislerden, yani futboldan, yani bugün bence biraz ara vermeniz gerekmektedir. Bugün kendi oynadığım basket karşılaşmaları var. İsteyenler tercih edebilir. İki tane karşılaşma. Biri saat 10'da, diğeri ise 5'te başlayacak. Yani isteyenler de değerlendirmeyebilir. Bu tamamıyla size kalmış bir durum arkadaşlar. Hiçbir zaman bahislerimize güvensizlik duymuyoruz. Tabii ki güven duyuyoruz. Güven duyduğumuz bahisleri sizlerle paylaşıyoruz. Ama ve lakin dediğim gibi bülten dar. Ona göre de yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben de aynı şekilde bu bahisleri değerlendireceğim. Canlıdan da ufak tefek bahisler alıyorum. Yani günü kurtarabilmek için. Telegram grubunun linkini de açıklama kısmına ya da yorum kısmına bırakırım. Ya da isteyen olursa veririm arkadaşlar. Bu arada kanala abone olan yeni gelen arkadaşlar herkese hoş geldiniz diyorum. Sizlerden ricam kanalımızın daha fazla insanlara ulaşabilmesi için like atmanızı önemli rica ediyorum. Sonuçta bu işi ücretsiz yapıyoruz. Emeklerimizin karşılığında boşa çıkmasını istemiyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Şans bizimle olsun.